Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni monitörümüz geldi. Artık size daha iyi video çekeceğiz. Ve artık kamera açımız değişti. Şöyle göstereyim kamerayı. Merhaba, benim burada. Yani artık kamera açımız falan değişti. Daha iyi bir kamera açısı oldu. Bugün sizler için Minecraft oynayacağız. Yani arkadaşlar bilmiş olduğunuz gibi ben artık videoları fazla atmak istemiyorum YouTube'a. Açıklayayım hemen. Açıklamasını yapayım. Arkadaşlar çünkü artık yani sarmıyor arkadaşlar. Bir şeyler sarmıyor artık yani. Yani kasayı alta koydum artık canavar kasamızı. Yani hayırlı Ramazanlar vardı arkadaşlar. Ramazan'ın 3. 4. günde öyle bir şey. Ben tam hatırlamıyorum. Günleri saymadığım için. Orucumu tutuyorum arkadaşlar ya. Evet. Minecraft açılıyor. Yani artık yeni monitördeyiz. Bu duvar kağıdındayız. Yani mouse'u falan yenileyeceğim artık. Mouse ayarımı ben sevmiyorum da yani artık hangisini bak. Artık kaldığımız yerlere devam ediyoruz elimize. Yani Minecraft yani bir süre ara verdik.
Yani bir süre ara verdik.
Çok ara verdik hatta. Şöyle bir ev yapmıştık en son bir hatırladığınız gibi. Eğer hatırlarsanız çok yani önceden böyle bir ev yapmıştık.
Evet, çok yani önceden böyle ev yapmıştık.
Ve topraktan yapmıştık arkadaşlar.
Ve toprakta yapmıştık arkadaşlar.
Bugün ağaç kıracağız.
Bugün ağaç kıracağız.
Ve madene gideceğiz.
Ve madene gideceğiz.
Evet, dışarıda ezan okunuyor.
Evet, dışarıda ezan okunuyor.
Aziz Allah diyelim.
Aziz Allah diyelim.
Ve videomuza başlayalım.
Ve videomuza başlayalım.
Evet, tuvaletim geldi.
Evet, biraz da tuvaletim geldi.
Şimdi tuvalete gitmeye üşendim.
Şimdi tuvalete gitmeye üşendim.
Neyse şimdi şöyle alalım.
Neyse şimdi şöyle alalım.
Hani evet.
Hani evet.
Yani barışçıl modda oynadığım için bu oyunda serverda.
Yani barışçıl modda oynadığım için bu oyunda serverda.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız?
Şurada biraz şey var arkadaşlar.
Şurada biraz şey var arkadaşlar.
Şöyle taş kazmaktan değil de hani ekipmansız da gitmek şimdi istemiyorum.
Şöyle taş kazmaktan değil de hani ekipmansız da gitmek şimdi istemiyorum.
Yani çoktan beri video gelmiyordu.
Yani çoktan beri video gelmiyordu.
Ekipmanları yeniledim.
Ekipmanları yeniledim.
Klavye masum yenilenmedi.
Klavye masum yenilenmedi.
Klavye masum temizlik yaptım.
Yani klavye masum temizlik yaptım.
Tuş ayarlarını kaç günde bulamadım.
Tuş ayarlarını kaç günde bulamadım.
Yani ben de zor durumdaydım.
Ben de zor durumdaydım.
Yani videoyu çekemedim o yüzden.
Yani videoyu çekemedim o yüzden.
Atamadım size videolarımı.
Atamadım size videolarımı.
Ve arkadaşlar bugün boş çıkmayacağız tabii ki.
Ve arkadaşlar bugün öyle boş çıkmayacağız tabii ki.
Biz kendimize madene gitmek yerine hani
Biz kendimize madene gitmek yerine hani
ne yapacağız? 3 tane bakır bulmuşuz.
ne yapacağız? 3 tane bakır bulmuşuz.
Güzel.
Güzel.
Kendimize yeni bir ev yapacağız.
Kendimize yeni bir ev yapacağız.
Ancak çok iyi bir ev olmayacak tabii ki de.
Ancak çok iyi bir ev olmayacak tabii ki de.
Yani dediğim gibi artık ekipman falan yenileyip ekipmanlarımı çoğu zaman yenilemeyi düşünüyorum.
Yani dediğim gibi artık ekipman falan yeni değil. Hani ekipmanlarımı çoğu zaman yenilemeyi düşünüyorum.
Şu pembe ağaçları kırmayacağım.
Şu pembe ağaçları kırmayacağım.
Yani pembe ağaçlardan yapmayı düşünüyorum evde.
Yani pembe ağaçlardan yapmayı düşünüyorum evde.
Kırmayacaktım ama yapacak bir şey yok yani.
Kırmayacaktım ama yapacak bir şey yok yani.
Her şeyin bir bedeli var.
Her şeyin bir bedeli var.
O güzelliğim bile.
O güzelliğim bile.
Sana gelsin.
Sana gelsin.
Güzel kız.
Güzel kız.
Öyleyse.
Öyleyse.
Saçlarımı tarayacağım ama taramaya bile üşendim artık yani.
Saçlarımı tarayacağım ama taramaya bile üşendim artık yani.
Saçlarımı taramaya bile üşendim.
Saçlarımı taramaya bile üşendim.
Yani direkt oyuna başladım.
Yani direkt oyuna başladım.
Monitör kuruldu.
Monitör kuruldu.
Direkt başladık oyuna falan.
Direkt başladık oyuna falan.
İlk önce balta yapmamız gerekiyor ve yani video çekmek hani şey oluyor arkadaşlar bayağı bir.
İlk önce balta yapmamız gerekiyor. Yani video çekmek hani şey oluyor arkadaşlar bayağı bir.
Hani bu benim için hobi oldu artık.
Hani bu benim için hobi oldu artık.
Yani zamanla hani zamanla artık bir şeyleri hani yapmaya başladığım zaman, hani zamanla bir şeyleri yapıyorsam, hani bilin ki yani video atmıyorsam ya şeyimdir arkadaşlar, yani ne diyeyim size.
Yani zamanla artık bir şeyleri hani yapmaya başladığım zaman hani zamanla bir şeyleri yapıyorsam hani bilin ki yani video atmıyorsam ya şeyimdir arkadaşlar, yani ne diyeyim size.
Yani video atmıyorsam ya
Hani video atmıyorsam ya
işim vardır, çalışıyorum artık köyde.
işim vardır, çalışıyorum artık köyde.
Yani çoban oldum.
Yani çoban oldum.
Çobanım yani.
Çobanım yani.
Yani her gün işe gidiyorum ama diplomalı çoban.
Yani her gün işe biliyorum ama diplomalı çoban.
Yani mezuniyetimde bile mezuniyet törenim olacak Haziran ayında.
Yani mezuniyetimde bile mezuniyet törenim olacak Haziran ayında.
Her şey hazırlanacak arkadaşlar inşallah.
Her şey hazırlanacak arkadaşlar inşallah.
İnşallah mezuniyet olurum okuldan ve sizlere her gün video atmaya çalışacağım.
İnşallah mezuniyet olurum okuldan ve sizlere her gün video atmaya çalışacağım.
Her gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Her gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Bakın ben böyle her gün video atamıyorum yani.
Bakın ben böyle her gün video atamıyorum yani.
Benim de yani gezmem lazım.
Benim de yani gezmem lazım.
Mesela Gököy'ne Uluvak'ta ünlüdür.
Mesela Gököy'ne Uluvak'ta ünlüdür.
Uluvak'ta gidiyorum.
Uluvak'ta gidiyorum.
Yani Haçbey'e gidiyorum.
Haçbey'e gidiyorum.
Gököy'ne bir oturanlar bilir.
Gököy'ne bir oturanlar bilir.
Oralara gidiyorum yani.
Oralara gidiyorum yani.
Şimdi ışığı da yakmadım.
Işığı da yakmadım.
Yani kendime bir tripod alacağım.
Hani kendime bir tripod alacağım.
Şu yana. Şöyle hani ışık kaynağı olsun diye.
Şu yana. Şöyle hani ışık kaynağı olsun diye.
Yani kamerayı yılbaşı için şey yapmadım yani.
Yani kamerayı yılbaşı için şey yapmadım yani.
Şimdi 15 tane kestik.
Şimdi 15 tane kestik.
Evet, 15 tane kestik.
Evet, 15 tane kestik.
Monitörüm de hayırlı olsun, alırım yani.
Monitörüm de hayırlı olsun, alırım yani.
Samsung'un Q7 monitörünü aldım.
Samsung'un Q7 monitörünü aldım.
Çok iyi bir oyuncu monitörü de olmasa da ışıkları yok.
Çok iyi bir oyuncu monitörü de olmasa da ışıkları yok.
Monitörde zaten ışık lazım değil.
Monitörde zaten ışık lazım değil.
Yani OLED ekranları pahalı arkadaşlar, görmeniz lazım.
Yani OLED ekranları pahalı arkadaşlar, görmeniz lazım.
OLED ekranları çok pahalı ekranlar.
OLED ekranları çok pahalı ekranlar.
Ve artık yani bu
Ve artık yani bu
yani hani bu YouTube'da hani YouTube'u artık yani YouTube yani güzel bir platform.
yani bu YouTube'da hani YouTube'u artık YouTube yani güzel bir platform.
Ancak yani çoğu arkadaşım dedi yapacağım toplayıp dedi.
Ancak yani çoğu arkadaşım dedi bu yapacağım toplayıp dedi.
Çin'de el çok güzel bilgisayarlar var diye arkadaşlarım.
Çin'de LSB çok güzel bilgisayarlar var diye arkadaşlarım.
Babam aldım dedi.
Babam aldım dedi.
Arkadaşım bilgisayarı bozulmuş.
Arkadaşım bilgisayarı bozulmuş.
Yani onu tamir etmeye gittim.
Yani ona tamir etmeye gittim.
Babaannemin ineklerine bakıyorum.
Babaannemin ineklerine bakıyorum.
Ben de hani şu an DS video çekiyorum.
Ben de yani şu an video çekiyorum.
Evde soba cayır cayır, televizyon kapattım.
Evde soba cayır cayır, televizyon kapattım.
Televizyon izliyordum.
Televizyon izliyordum.
Biraz dinleniyordum yani.
Biraz dinleniyordum yani.
O yüzden az sonra babam da eve gelir.
O yüzden az sonra babam da eve gelir.
Herhalde bilmiyorum. Babam emekli öğretmen.
Herhalde bilmiyorum. Babam emekli öğretmen.
Ancak babaannemin ineklerine ben bakıyorum arkadaşlar yani.
Ancak babaannemin ineklerine ben bakıyorum arkadaşlar yani.
Yani bakmak zorundayım yani.
Yani bakmak zorundayım yani.
Çalışmak zorundayım yani.
Çalışmak zorundayım yani.
Bir şeyler olması için her insanın çalışmak zorunda var.
Bir şeyler olması için her insanın çalışmak zorunda.
Şimdi mesela yarın öbürsü gün
Şimdi mesela yarın öbürsü gün
çok iyi para olmasa çobanlıkta.
çok iyi para olmasa çobanlıkta.
Babaannemin ineklerini sattım.
Babaannemin ineklerini sattım.
Yani babaannemin yani kızma değil de babaannem şey yaptı biraz.
Babaannemi kızma değil de babaannem şey yaptı biraz.
Babaannem sevindi yani.
Babaannem sevindi yani.
Babaannem sattı, internete koydu inekleri.
Babaannem sattı, internete koydum inekleri.
Ve hemen bir alıcı çıktı.
Ve hemen bir alıcı çıktı.
Neyse.
Neyse.
Yani şu anda bu video yani.
ki Bu video yani.
Bir de ben çekmeye onur duyuyorum arkadaşlar.
Bir de ben çekmeye onur duyuyorum arkadaşlar.
Şu an 50 tane yapalım abi.
Şu an 50 tane yapalım abi.
Ha, şu videoyu zaten aslında çekmeyecektim.
Yani şu videoyu zaten aslında çekmeyecektim.
Ama çekme isteği duydum.
Ama çekme isteği duydum. Neyse.
Yani hayat nasıl benim için?
Yani hayat nasıl benim için?
Normal arkadaşlar.
Normal arkadaşlar.
Hayat zaten bir ömür geçiyormuş derler.
Hayat zaten bir ömür geçiyormuş Derler.
Zaten
Zaten
bu dünyayı insan olarak geldik, insan olarak geçeceğiz.
bu dünyayı insan olarak geldik, insan olarak geçeceğiz.
Yani şöyle koyun olarak gelsek kesip yiyeceklerdi bizi.
Yani şöyle koyun olarak gelsek kesip yiyeceklerdi bizi.
Yani hayvanları
Yani hayvanları
katletmek güzel bir şey değil ancak arkadaşlar.
katletmek güzel bir şey değil ancak arkadaşlar.
Hani ne yapalım arkadaşlar şimdi o hayvanlar da yani.
Hani ne yapalım arkadaşlar şimdi o hayvanlar da yani.
Hani hayvanlar
Hani hayvanlar
Hani şimdi ben bu videoyu editlemiyorum zaten.
Hani şimdi ben bu videoyu editlemiyorum zaten.
Video editleriyle uğraşamıyorum.
Video editleriyle uğraşamıyorum.
Editörüm olmadığı için monitörüm.
Editörüm olmadığı için monitörüm.
O yüzden biraz sorun yani.
O yüzden biraz sorun yani.
Harbiden monitör olmaması çok sıkıntı.
Harbiden monitör olmaması çok sıkıntı.
Monitör tutacağım.
Monitör tutacağım.
Yani monitörümüz olacak.
Yani monitörümüz olacak.
Videomuz editleyecek.
Videomuz editleyecek.
Yakın, çok yakın bir zamanda.
Yakın, çok yakın bir zamanda.
2 sene sonra falan hatta.
2 sene sonra falan hatta.
3 sene sonra, 4 sene sonra da olabilir.
3 sene sonra, 4 sene sonra da olabilir.
Yani monitör gelecek.
Yani monitör gelecek.
Artık yani şu videolar yani abi.
Artık yani şu videolar yani abi.
Abi çekiyorum, çekiyorum yok.
Abi çekiyorum, çekiyorum yok.
Yani videolarıma tamam beğenmeyen insanlar olabilir ama yani benim de yani
Yani videolarıma tamam beğenmeyen insanlar olabilir ama yani benim de yani
kendime göre bir insanım ama ben burada kendimce hani videolarımı çekiyorum yani artık.
kendime göre bir insanım ama ben burada kendimce hani videolarımı çekiyorum yani artık.
Yani kimseye bir zararım dokunmuyor.
Yani kimseye bir zararım dokunmuyor.
Mesela benim
Mesela benim
burada kimse küfür etmiyor.
burada kimse küfür etmiyor.
Tamam biraz geriye böğürüyor olabilirim ama kimseye küfür etmiyorum yani.
Tamam biraz geriye böğürüyor olabilirim ama kimseye küfür etmiyorum yani.
Kimseye de buradan bir şey demiyorum ama neyse yani.
Kimseye de buradan bir şey demiyorum ama neyse yani.
Şimdi yani bazı arkadaşlarımız var.
Şimdi hani bazı arkadaşlarımız var.
Instagram sayfamızda hani harıl harıl sövüyorlar.
Instagram sayfamızda hani harıl harıl sövüyorlar.
Hani şöyle yani biraz küçük olacak, kusura bakmayın da.
Hani şöyle yani biraz küçük olacak, kusura bakmayın da.
Yani harıl harıl küfür ediyorlar.
Yani harıl harıl küfür ediyorlar.
Hani işte niye böyle bir şey oldu?
Hani işte niye böyle bir şey oldu?
Hani
Hani
harıl harıl küfür ediyorlar ve yani ayıp bir şey.
harıl harıl küfür ediyorlar ve ayıp bir şey.
Bunlar da oradan sesleniyor, beni izliyorlarsa.
Bunlar da oradan sesliyor, beni izliyorlarsa.
Yani ben bu işe ilk YouTube'la başladım.
Yani ben bu işe ilk YouTube'la başladım.
Sonra Instagram'da gittim.
Sonra Instagram'da gittim.
Hayatta bir şey değişmiyor arkadaşlar yani.
Hayatta bir şey değişmiyor arkadaşlar. Yani şöyle bakın şimdi.
Yani şöyle bakın şimdi küçük bir odasın mesela değil mi abi?
Küçük bir odasın mesela değil mi abi?
Şimdi sen küçük bir dükkan açarsın.
Şimdi sen küçük bir dükkan açarsın.
Tüccar dükkanı.
Tüccar dükkanı.
Mesela şimdi yani küçük bir dükkan açarsın şöyle.
Mesela şimdi yani küçük bir dükkan açarsın şöyle.
Tüccar dükkanı mesela.
Tüccar dükkanı mesela.
Atıyorum bir küçük bir işten başlarsın.
Atıyorum bir küçük bir işten başlarsın.
Mesela şimdi işim vardır.
Mesela şimdi işim vardır.
Küçük bir işten başlarsın.
Küçük bir işten başlarsın.
Bakın bu evde yapıyorum şimdi.
Bakın bu evde yapıyorum şimdi.
Ufak bir ev olacak, kusura bakmayın da.
Ufak bir ev olacak, kusura bakmayın da.
Yani ben bu YouTube'a geldim geleli hani hiçbir şeyim değişmedi yani.
Yani ben bu YouTube'a geldim geleli hani hiçbir şeyim değişmedi yani.
Herhangi bir şey olmadı.
Herhangi bir şey olmadı.
Yani ben yani köyde, dağda, bayırda büyümüş adam yani.
Hani ben köyde, dağda, bayırda büyümüş adam yani.
Çamurun içinde büyümüş bir adam.
Çamurun içinde büyümüş bir adam.
İnsanım yani.
İnsanım yani.
O yüzden fazla bir şeyim olmadı arkadaşlar.
O yüzden fazla bir şeyim olmadı arkadaşlar.
Benim böyle hani ben eskiden bilgisayar
Benim böyle hani ben eskiden bilgisayar
Babam dediğim gibi bilgisayarcı olduğu için dedim ben bunu size.
Babam dediğim gibi bilgisayarcı olduğu için dedim ben bunu size.
Bilgisayarlarla video çekiyorum ama yani siz de inşallah şey yaparsınız yani.
Bilgisayarlarla video çekiyorum ama yani siz de inşallah şey yaparsınız yani.
Evimiz şu anda tamam neyse.
Evimiz şu anda tamam neyse.
Yani inşallah hayatta başarılı oluruz arkadaşlar.
Yani inşallah hayatta başarılı oluruz arkadaşlar.
Bir gün hani ben zaten 19 yaşıma geldim.
Bir gün hani ben zaten 19 yaşıma geldim.
Girdim.
Girdim.
Yani hani 19 yaşına girmek bile yani bu insanların dert konusu.
Yani 19 yaşına girmek bile yani bu insanların dert konusu.
Yani dert oluyor insanlar.
Dert oluyor insanlar.
Bazı şeyler abi niye insanlar dert oluyor?
Bazı şeyler abi niye insanlar dert oluyor?
Ben bilmiyorum ki yani.
Ben bilmiyorum ki yani.
İnsanların derdi ne yani abi?
İnsanların derdi ne yani abi?
Anlamıyorum abi.
Anlamıyorum abi.
Yani insanların derdi şu.
Yani insanların derdi şu.
Hani şu kafa.
Hani şu kafa.
Ya benden iyisi yok.
Ya benden iyisi yok.
Hani ben şu kafa.
Hani ben şu kafa insanlar kafa bak.
Benden iyisi olamaz.
Benden iyisi olamaz.
Ben çok iyiyim.
Ben çok iyiyim.
Ben çok iyiyim. Ben şöyleyim.
Ben çok iyiyim. Ben şöyle.
Abi neyin kafasındasın ya?
Abi neyin kafasındasın ya?
Hakikaten yani.
Hakikaten yani.
Yani o kafan içinde ne dönüyor ben merak ediyorum yani abi.
Yani o kafan içinde ne dönüyor ben merak ediyorum yani abi.
Ben tabi ben iyiyim.
Ben tabi ben iyiyim.
Benden iyi kimse olamaz.
Benden iyi kimse olamaz.
Ya kafayla abi kafa yapısı ya.
Ya kafayla abi kafa yapısı ya.
Hani siz Türkiye'de bizim söylestemez.
Hani siz Türkiye'de bizim söylestemez.
Biz kendimizden hani ben mesela şu an iyiyim ya.
Biz kendimizden hani ben mesela şu an iyiyim ya.
Adamı öldürmeye çalışıyor abi.
Adamı öldürmeye çalışıyor abi.
Yani öyle bir açık var şimdi böyle.
Yani öyle bir açık var şimdi böyle.
Mesela onu öldürmeye çalışıyor yani.
Mesela onu öldürmeye çalışıyor yani.
O şey yapıyor yani.
O şey yapıyor yani.
O şey yani şu kavram oluyor.
O şey yani şu kavram oluyor.
Hani insan onu şey yapıyor yani.
Hani insan onu şey yapıyor yani.
Burada hani ben kimse için kullanmıyorum bu sözü.
Burada hani ben kimse için kullanmıyorum bunu böyle. Hani insan şey yapıyor abi onu.
Yani insan şey yapıyor abi onu. Hani o içindeki bazı böyle bir insanlığı bitiriyor.
Hani içindeki bazı böyle bir insanlığı bitiriyor.
Hani
Hani
arkadaşlar
arkadaşlar
bir insan vardır kendini rezil eder.
insan vardır kendini rezil eder.
Bir adam vardır kendi şey yapar yani.
Bir adam vardır kendi şey yapar yani.
Öyle bir kavram yani abi.
Öyle bir kavram yani abi.
Şimdi ben buraya YouTube videosu çekiyorum.
Şimdi ben buraya YouTube videosu çekiyorum.
Hani bu milyonlar izlenmese bile.
Hani bu milyonlar izlenmese bile.
Hani Mr. Beast'in videoları gibi mesela bak.
Hani Mr. Beast'in videoları gibi mesela bak.
Mr. Beast'e örnek vereyim.
Mr. Beast'e örnek vereyim.
Severek izliyorum hatta bu yani.
Severek izliyorum hatta bu yani.
Çekirdek kola yiyip izliyorum adamı.
Çekirdek kola yiyip izliyorum adamı.
Yani şimdi ben
Yani şimdi ben
atıyorum ki insana
atıyorum ki insana
veya bir canlıya hani zaten bu
veya bir canlıya zaten bu
artık insanlar abi eskisi gibi değil yani.
artık insanlar abi eskisi gibi değil yani.
İnsanların artık öyle hani eskisi gibi insanlar değil abi yani.
İnsanların artık öyle hani eskisi gibi insanlar değil abi yani.
Eskisi gibi hani böyle hani veresiye vereyim işi kapandı yani.
Eskisi gibi hani böyle hani veresiye vereyim işi kapandı yani.
O kadar defter kapandı.
O kadar defter kapandı.
İnsanlar artık neye bakıyor?
İnsanlar artık neye bakıyor?
Paraya bakıyor yani.
Paraya bakıyor yani.
Yani ben de şimdi kız arkadaşım olsun istiyorum.
Yani ben de şimdi kız arkadaşım olsun istiyorum.
Şu kızın birisi gelecek ki köylüye bak.
Aa, şu kızın birisi gelecek ki köylüye bak.
Buraya video atmış.
Buraya video atmış.
Şimdi bu kızın birisi böyle diyecek.
Hani şimdi bu kızın birisi böyle diyecek mesela.
Yani o kız hani beğenmeyebilir.
Yani o kız hani beğenmeyebilir.
Tamam giyim tarzım da kötü olabilir.
Tamam giyim tarzım da kötü olabilir.
Beğenmeyebilirsin yani.
Beğenmeyebilirsin yani.
Ben o kız hani
O kız hani
ben o bir insanı öyle zorlayamam abi şimdi ben.
ben bir insanı öyle zorlayamam abi şimdi ben.
Yani beni sev diye sevmiyor, sevmiyorsa sevmiyordur abi.
Yani beni sev diye sevmiyor, sevmiyorsa sevmiyordur abi.
Hani sevmiyorsa sevmiyordur abi, bu kadar basit ya.
Hani sevmiyorsa sevmiyordur abi. Bu kadar basit ya.
Hani bir insan öyle sev, o kız seni terk mi etti abi?
Hani bir insan öyle sev, o kız seni terk mi etti abi?
Depresyona giriyor
Depresyona giriyor böyle millet.
Abi.
Abi.
Siktir et.
Siktir et.
Zaten
oğlum.
Size şunu söyleyeyim.
Size şunu söyleyeyim.
Mutlu olmak
istiyorsan.
Yani insanlar da mutlu olmuyor.
Mutlu olmuyor.
Yani aşk değil para.
Aşk değil para.
Abi ben
o
çok kızlarla takılan bir insanım Ama hani
normalde. artık bir hani
şeylerin bir şeyler doğru
gitsin dedim.
Hani benim de kız oldu.
arkadaşım Ben de bir insanım.
Ben de bir insanım. Hani bu
işin iş yani bu.
yani bu Olur olmaz abi ya.
Abi ya.
Vallahi diyorum.
Vallahi diyorum.
Bunu anlatmak isteyen bilmiyorum ne ama. Ya içimde tuttuğum çok şey var.
Çok şey var abi.
İçimde tuttuğum, attığım çok şey var.
Çok şey var yani.
Ya babama söyleyemiyorum.
Babama söyleyemiyorum.
Ya babam tamam anlıyor beni de yani.
Anlıyor beni de yani adam.
Ya babam beni anlayan bir insan.
Anlayan bir insan.
Ailem Allah'a şükür annem babam yaşıyor.
Ailem Allah'a şükür annem babam yaşıyor.
Hani Allah'ıma şükür olsun.
Şükür olsun. Babamı
o adam da çok uğraşıyor.
o adam Çok uğraşıyor.
Hani evet arkadaşlar,
kısası
ben
hayattan Bıktım abi.
bıktım abi. Hayatın bir anlamını kazanamadım. Okula gidiyorum bir anlam yok. Derse çalışıyorum bir anlam yok. Sınava çalışıyorum bir anlam Yani çocuklarınızı bırakın.
yok. Bırakın.
Çocuklarınızı bırakın. Ailelere Hayat çok kısa.
sesleniyorum. Çok kısa.
Çocuklarınızı bırakın.
Bırakın.
Böyle YouTube öğrensinler.
Böyle öğrensinler.
Böyle şey Çocuklarınızı bırakın.
Bak. Bırakın.
Hayatını yaşasın abi.
Hayatını yaşasın abi.
Yani babalar var şöyle.
Babalar var şöyle.
Kafaya bir koyuyor çocuk.
Kafaya bir koyuyor çocuk.
Ne yaptı?
Ne yaptı?
Şöyle baba şöyle.
Şöyle baba şöyle.
Sen düşük al, ben sana soracağım ben sana.
düşük al, ben sana Soracağım ben sana.
Mesela benim babam.
Mesela benim babam.
Şu huyu var adamın.
Şu huyu var adamın.
Ben babamdan şunu öğrendim.
Ben babamdan şunu öğrendim.
Bak keyfine, takma kafana.
Bak keyfine, takma kafana.
Benim babam bunu diyor biliyor musunuz?
Benim babam bunu diyor biliyor musunuz?
Ben babama sevebiliyorum, seviyorum seni baba diyebiliyorum.
Ben babama seviyorum seni baba diyebiliyorum.
Bu nasıl bir duygu?
Bu nasıl bir duygu?
Anlatabiliyor muyum arkadaşlar?
Anlatabiliyor muyum arkadaşlar?
Bu nasıl bir duygu biliyor musunuz?
Bu nasıl bir duygu biliyor musunuz mu?
Ya bu hayatta yaşanmamış yani bir erkeğin yani.
Ya bu yaşanmamış Erkeğin yani.
Benim gibi bir insanın hayatta yaşadığı en iyi, en mükemmel duygu abi.
Benim gibi bir insanın yaşadığı en mükemmel duygu abi.
İnsan babasını seviyorum diyebilmek.
İnsan babasını seviyorum diyebilmek.
Hani babam hiçbir zaman bana asla Her zaman aklı bak, her zaman uslu bir çocuk oldum.
Babam hiçbir zaman bana asla bak. Her zaman aklı bak, her zaman uslu bir çocuk oldum.
Her zaman hani pes etmedim.
Her zaman hani pes etmedim.
Pes etmedim.
Pes etmedim. Pes etmedim abi.
Pes etmedim abi. Şimdi bu telefon
Şimdi bu telefon bozuldu.
bozuldu. Ama çalışıyor ama.
Çalışıyor ama
Yani iPhone değişecek.
yani iPhone değişecek.
Yani her şey bir insana yükleniyorsa, hani o insana bir ton çuval yüklüyorsan,
Yani her şey bir insana yükleniyorsa, hani o insan bir ton çuval yüklüyorsan,
O insan çuval yükleyecek.
O insan çuval yükleyecek.
Öğrenciler
Öğrenciler mesela okulda.
Abi çocuğunu öğreteceğin şey ne biliyorum aileler.
Abi çocuğunu öğreteceğin şey ne biliyorum aileler.
Size sesleniyorum.
Size sesleniyorum.
Çocuğunuzu öğreteceğin şey tek şey şu.
Çocuğunuzu öğreteceğin şey tek şey şu.
Çocuğunuzu kendi haline bırakın ya.
Çocuğunuzu kendi haline bırakın ya.
Bırakın çocuğunuz okula gitsin.
Bırakın çocuğunuz okula gitsin.
Yani oyun oynasın.
Yani oyun oynasın.
Bırakın.
Bırakın.
Bak, gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi.
Yani
Yani
şu hayatta zaten 3 günlük dünya.
şu hayatta zaten 3 günlük dünya.
Yarın ne olacağı belli değil abi.
Yarın ne olacağı belli değil abi.
Bırakın çocuk oyun oynasın.
Bırakın çocuk oyun oynasın, istediğini yapsın ya.
İstediğini yapsın ya. Oğlunu çatır çatır döven çocuk var ya.
Oğlunu çatır çatır döven çocuk var ya.
Baba var ya.
Baba var ya.
Yapmayın abi.
Yapmayın abi.
Yani ben 19 yaşıma girdim bak.
Yani ben 19 yaşıma girdim bak.
Babam hani annem ilk gittiğinde böyle terk ettiğinde bizi ben 8 yaşındaydım abi.
Babam hani annem ilk gittiğinde böyle terk ettiğinde bizi ben 8 yaşındaydım abi.
Babam beni büyüttü yani.
Babam beni büyüttü yani.
Babam bana annelik yaptı.
Babam bana annelik yaptı.
Yani bir insanı bir cana kıymak, bir cana vurmak abi insan vurmamalı.
Yani bir insanı bir cana kıymak, bir cana vurmak abi insan vurmamalı.
Bu yanlış bir şey.
Bu yanlış bir şey.
Tamam Bu kavram ben bu kavramı gördüm abi ya.
Tamam ben kavram ben bu kavramı gördüm abi ya.
Sokakta çocuk şeye vuruyor, çocuğuna vuruyor böyle.
Sokakta çocuk şeye vuruyor, çocuğuna vuruyor böyle.
Küçük pat yapıştırıyor, tokatı gidiyor.
Küçük çocuk pat yapıştırıyor, tokatı gidiyor.
Abi her şeyini sabır ve saygı.
Abi her şeyini sabır ve saygı.
Bak ben babamdan şunu öğrendim.
Bak ben babamdan şunu öğrendim.
İnsanlık, saygı ve hakaret.
İnsanlık, saygı ve hakaret.
Ben babamdan bunu öğrendim abi.
Ben babamdan bunu öğrendim abi.
Yani bazı insanlar vardır.
Yani bazı insanlar vardır.
Kendini rezil eder.
Kendini rezil eder.
Bazı insanlar vardır.
Bazı insanlar vardır.
Kendini daha iyi bir gelecek sunar.
Kendini daha iyi bir gelecek sunar.
Yani
Yani
oğlum bana söyledi şu, üniversiteye gideceğim mi oğlum?
oğlum bana söyledi üniversiteye gideceğim mi oğlum?
Gideceğim mi? YouTuber mu olacağım?
Gideceğim mi? YouTuber mu olacağım?
Adam ben de Minecraft serverımız var hatta babamla.
Adam ben de Minecraft serverımız var hatta babamla.
Hatta babamla serverımız var.
Hatta babamla serverımız var.
Babamla biz oyun bile oynuyoruz ya.
Babamla biz oyun bile oynuyoruz ya.
Yani babam 50 yaşında adam.
Yani babam 50 yaşında adam.
Adamda bir oyun sevdası var.
Adamda bir oyun sevdası var.
Ben başlattım hatta.
Ben başlattım hatta.
Adam 2 saat hani kahveye giden bir adam değil.
Adam 2 saat hani kahveye giden bir adam değil.
Kafeye girer.
Kafeye girer.
Orada PUBG oynayan benim babam ya.
Orada PUBG oynayan bir babam ya.
PUBG oynuyor adam.
PUBG oynuyor adam.
58 yaşındaki 60 yaşındaki bir insan PUBG oynar mı ya?
58 yaşındaki 60 yaşındaki bir insan PUBG oynar mı ya?
Benden güzel oyun oynuyor şerefsiz ya.
Benden güzel oyun oynuyor şerefsizim ya.
İllallah'ım ya.
İllallah'ım ya.
Adam Allah arkadaşlar babamla videolar gelmesini istiyorsanız PUBG videolarından hani PUBG videoları gelirse yani abone ve like atmayı unutmayın.
Adam Allah arkadaşlar babamla videolar gelmesini istiyorsanız PUBG videolarından hani PUBG videoları gelirse abone ve like atmayı unutmayın.
Ama bu arada çok konuştum, kusura bakmayın.
Ama bu arada çok konuştum, kusura bakmayın.
Yani haddimden sakalları kestim bu arada.
Haddimden sakalları kestim bu arada.
Okula gideceğim için neyse.
Okula gideceğim için neyse.
Gidemedik bugün okula.
Gidemedik bugün okula.
Bugün kar çok yağdı buraya.
Bugün kar çok yağdı buraya.
O yüzden gidemedim okula.
O yüzden gidemedim okula.
Neyse arkadaşlar ben bu videoyu kapatacağım.
Neyse arkadaşlar ben bu videoyu kapatacağım.
Sizlere umarım anlatabilmişimdir.
Sizlere umarım anlatabilmişimdir.
Yani bu hayatta 3 günlük dünya yani.
Hani bu hayatta 3 günlük dünya yani.
Hayatı tek kelime, dolu dolu yaşa.
Hayatı tek kelime, dolu dolu yaşa.
Mutsuz olma, mutlu ol abi.
Mutsuz olma, mutlu ol abi.
Kafanda o şeyleri bütün çıkar.
Kafanda o şeyleri bütün çıkar.
Her şeyi kafana takmana gerek yok.
Her şeyi kafana takmana gerek yok.
Hayatta bunu öğrendim ben.
Hayatta bunu öğrendim ben.
Takmayın abi. Boş verin.
Takmayın abi. Boş verin.
Boş ver.
Boş ver.
Neyse arkadaşlar, çok konuştum.
Neyse arkadaşlar, çok konuştum.
Like ve abone olmayı ve bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like ve abone olmayı ve bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Her neyse.
Her neyse.
Zil butonlarını açmayı, haberdar olmayı unutmayın.
Zil butonlarını açmayı, haberdar olmayı unutmayın.
Yorumlarda yorumunuz yoksa selam göndermeyi unutmayın.
Yorumlarda yorumunuz yoksa selam göndermeyi unutmayın.
Görüşürüz, bay bay.